Aybüke Kemiyeva podyumda.
All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know. Please don't make any sudden moves. You don't know the half of the abuse. We don't deal with outsiders very well. They say newcomers have a certain smell. Yeah, trust issues not to mention. They say they can smell your intentions. You laughing on the freak show sitting next to you. You laugh some weird people sitting next to you. You think how did I get here sitting next
Hoş geldin Aybüke.
Hoş buldum.
Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorum? <laughs> Kış sendromundan çıkmışız. Arkadaşlarımın yanına gidiyorum. Bahar geldi artık, uyanın. <laughs> Çiçekli.
Gel bakalım. Bahar.
Kötü görünüyorsun. <laughs> Yani bunu sana söylemek istemiyorum. Müşteri kaybetmek istemem. <laughs> Şöyle, proporsiyonuna uygun evet. Ancak tişörtün daha dar mı olsaydı? Tütülerin zaten var. Tütü diyoruz değil mi onlara? Yanılmıyorum. Ayakkabıların falan da çok kötü.
Teşekkür ederim.
Deniz.
Aybüke, bizim kıyafetlerimizi arkada eleştiriyorsun. Benim en güzel abiyelerim var, terzilerden çıkmıyorum diyorsun. Ama o kolundaki saati dün çıkarttırdılar onun gibi. Sen hala onu takmışsın ısrarla koluna.
Taktım evet, çünkü ayak
Bu eteğin demode önünde bir de bir dakika önünde bir de yo are noi suseno bir şey yazıyor. Güneş
İngilizce bilmiyor musun? Uydurma.
bilmiyorum.
Ne dediğini biliyorsun.
Sun güneş demek. Yo are noi yani ben başka yabancı dillerim var.
Okumayı da biliyorsun. Sen var ya sen her şeyi biliyorsun.
İngilizcem. Öykü Hanım, İngilizcem sıfır. Okuyamıyorum İngilizce. Sıfır İngilizcem. Başka yabancı diller biliyorum. Ya eteğini beğenmedim. Demode o ayakkabın Nikolay'ın zamanından kalma. Sen bilirsin bilmezsen annene söyle, annem bilir. Yani Nuh'un zamanından kalma.
derken
Derken öyle yani bugün tarz gelmedin. Sana deriler mi yakışıyor acaba? Çantan ayrı telden çalıyor. Aybüke sen bize galiba bence bugün şaka yapıyorsun. Bu değil gerçek kıyafetin bence.
ciddi misin Deniz, şaka yapıyorsun derken.
Yok, sen bize şaka yapıyorsun. Böyle bir rüküşlük olamaz.
Teşekkür ederim.
Sakın yanlış anlama, kalbini kırmak için demiyorum. Seni farklı bekliyorum buraya.
Hayır.
Sanki sen bir anda küçük deniz gibi giriş yaptın buraya. Ben çok mutlu oldum.
Asla. Lütfen.
Büyük küçük dedim hani yarışırız beraber ama biraz kendin ol, boş ver.
Niran.
Dedim ki asla de Deniz'in neyi var, o kadar da değil yani.
Asla yani demek istediğim şey, ben Deniz'e benzemiyorum.
Tuğba.
Altın Anya, üstün Konya olmuş.
Teşekkür ederim.
Teşekkür etmene gerek yok. Seni kesmiş.
Herkes gider Mersin'e, sen gidersin tersine.
Böyle bana neyi, sana baktıkça böyle hani evde böyle hazırlanırlar hazırlanırlar dışarıya çıkmak için ama evde böyle kalırlar ya. Hani <laughs> hiç çıkamaz böyle. O modda gördüm seni. Öyle hissettim. O saçların çok demode görünüyor.
Çünkü dinsizin hakkından imansız gelir.
Anlam veremedim.
Orası gelemiyor, burası geliyor.
Bir de bence şey yapma. Hani ben işte terzide yatıp kalkıyorum kelimelerini de bence artık kullanma. Çünkü
Her türlü kullanırım.
<clears throat> üstündeki ürünlerin çoğu
Neden?
İşte.
giydiğin bir iki parçan belki öyledir. Hep marka, belli markalardan alınmış.
Niye?
Üstündeki tişört belli bir bildiğin bir marka.
Evet.
Çantan aynı, küpen aynı marka.
Zincirleri olan marka, o da aynı marka.
Ayakkabın bilindik bir marka ama en demodesinden.
Beğenmişim ki almışım. Keşke siz de alıp taksaydınız. Sen de alıp tak, siz de demeyeyim, yanlışlık olmasın arkadaşım.
Ay yok, ben bu eteği zaten
Biz daha iyilerini
Keşke sen de
hayatımda
daha iyi yerlerden
alıp
giymem, eve de sokmam.
alabiliyoruz.
taksaydın. Keşke sen de alıp taksaydın.
Deme öyle.
Ben o eteği eve de sokmam yani, giymeyi bırak.
Yani sıradan şeyler giyip gelmeseydin, değişik şeyler deneseydin yani bunlar konuşmadan önce.
Deniyorum ben.
Tuğba neden öyle diyorsun?
Bence terzi yerine hazır giyimi tercih
Senin
Sen beni çok
etmelisin.
evinin
üzülüyorsun ya.
Aynı anda
terzisine
Hazır mı?
konuşmayın.
benziyor.
Bence terzi yerine hazır giyimi tercih etmelisin. Al böyle kombini giy, daha risksiz yani. Çünkü böyle çok
Ben şunu söylemek istiyorum.
Ki bence şöyle ben
Terzi hazır giyim. O nasıl bir şey? Yani dışarıdan
Aybüke aslında güzel
Anladın mı sen
alıp
olan bir şey var Deniz.
demek istediğin? Bir dakika, bir dakika. Anlamadım ne demek istediğini. Ne diyor?
sen ne terzi, hani terziden giyiniyorsunuz diyor.
Aynen, benim giyindiğim her şey beğenildi burada. Çok nadirdir beğenilmemiştir diktirdiğim takımlar. Ben böyle karıştırınca, saçmalayınca beğenilmiyor.
Bence Aybüke güzel bir şey var. Markalardan, hani belli markalardan giyinmek de güzel bir şey. Çünkü halk bizi izliyor ve o halk bunlara ulaşabilir en azından.
Bir de üstündeki ne kadar çok merak ettim.
O çok güzel bir şey. Hani ben terzide yatıp kalkıyorum demek çok artı bir şey değil.
Hatırlamıyorum.
Sen üstündeki bluz falan bizim her zaman giyindiğimiz markadan.
Beğenildiği sürece.
Z ile başlayan.
Hani yani hani ama öyle bir havayla öyle bir şeyle geliyor ki işte ben terzide yatıyorum, terzide kalkıyorum falan.
Bilmiyorum, ben Aybüke'nin tarzını beğenmiyorum.
Öyleyim işte.
Ama üstündeki çoğu marka hep belli alışveriş merkezlerinde olan şeyler üstündekiler.
Konuşma üslubunu beğenmiyorum. İnsanları hep ezerek konuşuyorsun.
Saniye.
Mesela 55 liraya bir elbiseyle birinci oldu dedin ya. Ya pardon, tarz aldı dedin, ben alamadım dedin ya. Ben o yüzden merak ettim senin kıyafetlerinin ne kadarın olduğunu.
Sen de giy, sen de al.
Yani senin üstünde şu anda ne kadar var?
Ben Simay topluca alışveriş yaptığım için pek bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Pardon, özür dilerim.
Fiyatlarına da bakmıyorum.
Alırken o kadar zenginsin, tamam.
Emine.
Şöyle söyleyeyim. Hoş geldin öncelikle. Çok da hoş gelmedin.
Hoş buldum.
Hani tatlım sen terzide yatıyordun, bizim mi haberimiz yok bilmiyorum. Mutfak masasının örtüsünü sarmışsın, beline dolayıp buraya gelmişsin.
Benim elbisemin fiyatına laf ederken kendin çok daha kötüsüyle buraya gelmen ya da fiyat asla benim için önemli değil. Elbisem bu arada hakikaten hani iyi bir modacının iyi bir tasarımıydı. Bu arada dipnot olarak onu da geçeyim. Senin üstündekiler şu anda ne? İnanılmaz demoda görünüyorsun. Seni gördüm hakikaten gözlerim kanadı yani şu anda. Başka hiçbir şey söylemek istemiyorum. Bu arada terzide yatıp kalkıyorum, hep özel diktiriyorum, özel diktiriyorum diyorsun ya, birebir markaların belli standart çizgilerini copy paste yapıp onları diktirmiş olmak, özel dikim yaptırmak belli bir anlamda bir artı değil senin için.
Emin misin? Emin misin Emine?
Herhalde terzin çok ucuza dikiyor tatlım senin.
Emin misin?
Onları da direkt fiyatıyla alamadığın için uygun fiyatla diktiriyorsun da geliyorsun diye düşünüyorum artık ben.
Ucuza mı?
Niran, evet.
Ki o terzide ucuza dikiyor dedi. Ben dedim ki evet ucuza dikiyor. Ucuza mı dikiyor dedi. Hayır gibisinden bir şey söyledi. Gayet uygun fiyatla çok güzel şeyler dikiyor.
Tamam sana uygun dikiyor olabilir ama
Sana pahalıya mı dikiyor acaba? Sana pahalıya mı? Bir dakika, sana uygun dikiyor olabilir diyor. Sana pahalıya mı dikiyor? Seni mi kazıklıyor anlamadım.
ben pahalı dikiyor demedim. Siz nereden biliyorsunuz benim ucuz diktirip diktirmem? Kimi ilgilendiriyor?
Hayır, canım benim, aynı terziye gidiyoruz. Adam alıyor kumaşları, her şeyi yapıyor. Aynı şeyleri diktiriyorsun benimle. Ben biliyorum.
Tamam da ama farklı bir şeyler diktiriyorum ben.
Hatta benim kombinlerimin çoğunu diktiriyorsun.
Yani Niran dikkat et lütfen.
Neye dikkat edeyim canım? Neye?
Seninle aynı şey giymiyorum ben.
Neye dikkat edeyim? Pardon, neye dikkat edeyim?
Tek parça bir şey giymiyorum Niran ben.
Neye? Ben bir parça mı giyiyorum? Aba beni sinirlendirme ha.
Aa, sinirlendin mi Niran?
Allah Allah, gayet uygun fiyata dikiyor terzi, tamam mı?
Allah Allah.
Sen ilk girdiğinde tavrın böyle işte ben terzide yatıyorum, terzide kalkıyorum diyerekten bir de ben yine az önce tekrar sana söylüyorum.
Öyleydim, öyleyim. Hala da öyleyim.
Diyorum ki Tamam.
Dün gece 3'te gittim, dün gece 3'te gittim, bugün 2.30'da çıktım, öyle.
Markadan olabilir, ben 5.30-6'da eve girdim bir şey için ki benim vaktim de olmuyor.
Ben hazır bir şey yap giymiyorum.
Peki, tamam.
Elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum ama ben yine de bu tavırla senin
Tamam.
Ben en güzelini yapmaya
gibi sergilemiyorum.
Kızlar siz değiştiremeyeceksiniz.
çalışıyorum elimden geldiği kadar.
O da diyecek ki ben sürekli terzide yaptırıyorum.
Bence de.
Tamam, uğraşmayın. Aynı şeyin içine dönmeyelim ne olur.
Aybüke.
Peki.
Bence siz mi söyleyin ama?
Ayakkabıların
Bence tamam.
Tamam Deniz ya, of kaç
Siz söyleyin, hazır değil üzerinde, ay, hazır üzerindekiler.
Bence tamam. Ben
155 kere söyledin.
Ayakkabıları vintage.
hazır mısın?
Hazırım.
Geçebilirsin.
Aybüke hoş geldin.
Hoş buldum Nur Hanım.
Aman maşallah sen bugün dördüncü günün mü? Ortalığı kasıp kavuruyorsun.
Sadece karşılık veriyorum. Bana nasıl davranıyorsa karşılıklarını alıyorlar. O kadar.
Bak biz hep diyoruz ya bizim odamız sizin soyunma odanıza, kuaför salonuna çok yakın. Ben yine bugün bir ses duydum. Emine'yle. Zaten söylendi de burada.
Hı hı.
Sonra ben ilgili arkadaşlara sordum. Çünkü onlar ortadan konuşurlar. Kim haklı, kim haksız.
Sen bayağı yürümüşsün Emine'ye.
Şey söyledi, zoruma gitti. Bu zamana kadar kimse söylemedi, söylemesine izin vermeyeceğim. Gerçek bundan sonra tekrarlarsa benden o kadar ağır laf işitir ki sonra oturur. Gerçekten bu sefer ağlayacak yani.
Ekipteki arkadaşlar şahit Nur Hanım.
Ağlayacaksın. Bir daha onu söylersen ağlayacaksın.
Ekipteki arkadaşlar şahit. Önce ağzından çıkan kelimeleri bir kulağın duysun.
Bir dakika, bir dakika. Kim şahit? Söyle.
Oradaydım. Emine kapıdaydı. Ben taraf tutmuyorum kesinlikle. Emine kapıdaydı. Emine'nin adı geçti. Yani burada söylenebilecek bir şey değil sanırım. Fiziksel özelliğiyle alakalı bir şey söyledi Aybüke. Sonra bunu Emine duydu. Emine de geldikten sonra onun boyuyla alakalı bir şey söyledi. Yani bu konu böyle açıldı.
Bir de kuaförlere kötü davranıyor, bağırıyor.
Evet.
Efendim?
Kuaförlere bağırıyor.
Aybüke. Nasıl bu?
Kuaförlere bağırmıyorum.
Çağırın kuaförleri.
Sen...
Burada gerçekten eli maşalı bir tavırla tavır çizmen senin çok böyle...
Sesini yükseltiyorsun. Beğenmedim. Mı? Böyle davranamazsın. Onlar bizim sponsorlarım.
Şu an aldığım bilgiye göre kuaförlerimiz sahneye gelmek istemiyorlar ama bağırmışsın.
Hayır, kötü olmuştu ve geç kalmıştım. Bugün geç geldim.
İstediğin ne olursan ol, sesini yükseltemezsin. Burada çalışan herhangi birine sesini yükseltemezsin.
Geç kalmıştı çünkü 4 saate de geç geldi Kemal Bey.
Ayrıca Kemal Bey bir şey söyleyebilir miyim? Dün burada çekim arasında bana bir kelime kullandı.
Bahar'dan 2 saat sonra geldi.
Bunu ben size daha sonradan tekrar söyleyeceğim. Hani şu anda yayın itibariyle ben bu kelimeyi sarf edemiyorum ve söyleyemiyorum. Ekip arkadaşlarıma ben bunu söyledim. Fakat dünkü o hengamede arada kaynadı ve ben gerçekten bu durumdan dolayı çok üzgünüm. Ben kimseye burada hani tabii ki birbirimize eleştiri yapıyoruz, biraz sınırları zorluyoruz elbette ama hiçbir zaman bu kadar ileri boyutlara girmiyoruz.
Ben senin yaptığın saygısızlığı kelimesi kelimesine şu an öğrendim. Yapılamaz, yapılamayacak bir şey. Ben sana söylerim Nur birazdan. Çok büyük terbiyesizlik yapmış
Çok büyük bir şey
Aybüke.
Aybüke.
söyledi, evet. Çok büyük bir şey söyledi dün burada bana.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben yuttum. Gerçekten hani o şeyde ekip arkadaşlarıma söyledim. Lütfen hani böyle bir şey kullandı bana karşı diye.
Bir dakika. Niran.
Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Diyor ki yetişmedi saçım diyor. Buraya geldik saat işte belli bir saatte geldik. Örnek veriyorum 12'de geldik. Saat 1 oldu. Saçlarımız hazırlandı. Aradılar neredesin diye 2 saat sonra orada olabileceğim dedi. Ve sonra yetişmedim dedi.
Yok ya.
Dediler ki sen de böyle çıkarsın ama yine insanlar öyle çıkmasına tolerans gösterip saçını makyajını yaptılar. Sonra bir de beğenmemezlik yapıyor.
Şey var.
Söyle.
Berna bunu söyledi şimdi benim kulağıma. İstiyorsanız kendisi söylesin çünkü birebir şahidi.
Söyle.
Kendi söyle.
Ben galada diktireceğim elbiseyi terzide diktirdim. O terziye o gün ilk defa gittim. Biz Aybüke'yle oradan tanışıyoruz. Yani yarışmadan 10 gün önce, bu 10 gün önce falan tanışıyoruz. Ama tabii bana yarışmaya gireceğini söylemedi. Ama o zaman da ben terzideyken karşılaştığımızda televizyonda bizi izliyorduk. Yarışmayı izliyorduk. O zaman Aybüke'yle bir muhabbetimiz olduğunda bana şey demişti. Ben o yarışmaya girersem O yarışmada reyting alırım demişti. Ve az önce bir şey dikkatimi çekti. Söz alamadım. Deniz'e dedi ki ben asla senin gibi olmam dedi ama bana da o zaman şey demişti. Ben o yarışmaya gelirsem Deniz gibi olurum demişti.
Deniz gibi mi?
Evet. Ben hatta bunu da söylemiştim Niran'a.
Hiç hatırlamıyorum. Ha, reyting alırım dedim.
Aybüke.
Ne konuda? Ben kıyak tarzımı
Neyinle alacaksın? Neyinle
Şey
konuştururum dedim.
alacaksın?
söylesene ben.
Neyinle alacaksın reyting?
Hayır, tarzımı konuştururum dedim.
Anlat bana.
Hani azıcık olsa da izliyorum.
Ağla.
Gerçekten seneler önceden ben izliyorum.
Kavga ederim demişsin.
Hayır, kavga ederim demiştin.
Ben değişik olmayı gerçekten hazırlandım. Gerçekten hazırlandım. Ben dedim değişik bir şey hani belki beğenirler dedim.
Kıyafetten
Evet.
Beğenirseler beğenirler dedim.
bahsetmiyoruz ama şu anda. Çevirme, kıyafet yok burada.
Eksik yerim varsa da öğrenirim dedim. Ben hiçbir şeyden Deniz gibi olacağım demedim.
Maşallah dakika bir gol bir. Bugün dördüncü günün. Hadi bir kişi uydurdu, iki kişi seni çekemedi.
Özür dilerim.
Bütün çoğunlukta herkes senden şikayetçi Aybüke.
Çok özür dilerim gerçekten sizden.
Özür dileyeceğim. Ben özür hiç kabul etmem. Biliyorsunuz. Hiç özür kabul etmem. Çünkü senin onu bir daha yapma potansiyelin fazla.
Ben öyle bir kelimeyi zaten ben asla yutamam.
Çok ayıp. Hiç yakıştıramadım sana.
Asla yutamam.
Sen gel burada tarzını konuştur. Ha, münakaşa mı edeceksin? Kavganı da seviyeli bir şekilde hep hep öyle diyoruz. Ay lütfen ama. Ay Kemal.
Hayatım, sakin ol, sinirlenme.
Sana havale ediyorum.
Gerçekten illaki bir insanla tartışırken kamera mı olması lazım üslubunun iyi olması için? Arka tarafta da tartışıyorsan yine üslubunu güzel tutman gerekiyor.
Ah bravo.
Ama kamera önünde de çirkin zaten.
Bunu bir saniye Emine.
Özür dilerim.
Bir şey söyledi ben.
Bir saniye Aybüke, konuşuyorum ben. Bu kurduğun cümleleri ben hepsi kulağıma geldi, öğrendim. Ağza alınacak şeyler değil. Kimseye bu şekilde konuşamazsın.
Ay ne ayıp ya.
Hiçbir şekilde böyle konuşamazsın. En yakın arkadaşın dahi olsa konuşamazsın ki burada ne kadar tanıyorsunuz birbirinizi.
Kadar ayıp.
Senin onunla ilgili ne kadar fikrin olabilir en fazla. Belli ki sen kurulmuşsun buraya gelirken. Bilemişsin kendini, bilemişsin, bilemişsin. Çalışmışsın dersine çok iyi.
Hayır.
Buraya gelmişsin ki belli oluyor öyle yaptığın zaten. Emine ile ilgili çok fazla bir fikrim yok benim. İkinci haftası daha çok iyi tanımıyorum ama üslubunun iyi olduğunu biliyorum, bundan eminim. Tartışırken ortaya çıkıyor çünkü bu. İnsanın karakteri tartışırken ortaya çıkar. Anlatabiliyor muyum? O yüzden oradaki kurduğun cümleler sana geri döner. Senin karakterinle ilgili bir şey olmaya başlar. Kimseye böyle cümle kuramazsın. Bir. İkincisi, hiçbir çalışana sesini yükseltemezsin. Kesinlikle yükseltemezsin. Hele ki geciktiysen. Ve geciktiğin halde yine beğenmiyorsan da bu senin problemindir. Saçını yaptıklarına dua edeceksin. Makyajını yaptıklarına dua edeceksin. Bundan sonra arkadaşlar geç gelenin saçını makyajını yapmayın.
Kim geç geliyorsa, Bahar mı geç geldi yapmayın.
Bence de.
Aybüke mi geç geldi yapmayın. Ceza.
Otursunlar kendileri yapsınlar.
En iyisi.
Ceza olsun. Böyle bir kural getirelim.
En iyisi öyle.
Geç gelenin saçı makyajı yapılmıyor bundan sonra.
Aynen.
Haberiniz olsun.
Hayır, bağırmak ne demek orada çalışan elemanlara, makyözlere, kuaför arkadaşlara?
Bir de yani aynen.
Bağırmak kızım ne demek ya? Bağırmak ne demek?
Ve sırada gözyaşları var. Kuruluma göre böyle devam ediyoruz anladığım kadarıyla.
Hayır.
Utandın ağlıyorsun değil mi?
Aynen.
Ha?
Kendine ağlıyor.
Çok ayıp.
Bunları ağlaman için söylemedim. Bunlar gerçekler. Ağlıyorsan kendine ağlıyorsundur şu an. Çünkü yanlış yapan sensin.
Şu an ağlamayı da kendine çeviriyorsun. Yani tribünlere ağlıyorsun.
Aynen. Tarzına geçelim, bitirelim hayatım bir an önce.
Ha, bence de biz bu filmleri, ben bu rolleri o kadar çok gördüm ki 3 senedir. Tarzına gelince rüküşün dibisin. Tarzına bak. Sen o dilini tut, tarzına bak. Tarz değilsin.
Halbuki hoş geldin. Halbuki sen biraz karakter olarak biraz agresifsin. Ben onu söyleyebilirim. Yani arkadaşlarının karşı ne kadar tartışabilirsin ve ne kadar sorun olabilirse hiçbir zamanda agresif ve fiziksel olarak durumda kendine koymamalısın. Ya da arkadaşı yani böyle bir karşına böyle bir cümle kurmamalısın. Arkadaşı olmayabilir, hiç kimsenin karşında olmamalı. Yani bu senin tarzını etkileyecek, her şeyde etkileyecek. Onu da bil. Ve tabii ki arkadaşlar dediği gibi burada zamanda gelmelisin. Herkesin burada sıra var. Makyaj yapacak sırası var. Saç yapacak sıra var. Onu, o kurallar sen de uymalısın. Yeni geldin, tamam hoş geldin ama biraz dur. Çok fazla agresif, çok fazla şey başladın. Onu da çıkmaya çalışıyorsun ama iyi tarafta gitmiyorsun. Yani onu demek istiyorum. Onu da çık, tarzına göster. Sonra eğer bir tartışmak istiyorsun çok fazla tartışabilirsin ama önce tarzın konuşsun. Anladın mı? Çok hazırladım, çok hazırladım diyorsun. Göster o zaman. Dün çok güzeldi, tamam. 2 gün tarz aldın ama bugün çok karışık. Hiç olmadı. O ayakkabı, çanta hiç beğenmedim. Tarz değil.
Tarzımı konuşturmaya geldim diyorsun. Senin tarzın dilsiz. Terzide sabahlıyorum, uyumuyorum, terzide yatıyorum, kalkıyorum diyorsun. Yatıp kalkma, uykuna yazık. Çünkü ortada hiçbir şey yok. Meyve salatası gibi görünüyorsun.
Ama Kemal Bey bunu dışarıdan aldım ben sadece bunu.
Fark etmez ne üstündeki hangisi terzi, hangisi gerçek, yani hazır bir ilgilenmiyorum. Şu an bir meyve salatası gibi gözüküyorsun. Ya doğru düzgün giyin, gel buraya. Sadece çemkirerek, agresiflik yaparak burada bir yere varamazsın çünkü. Tarz değilsin.